Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Haboş, Baboş videolarına gülmemeye çalışıyoruz. Evet, çok iyi bir biraz farklı bir içerik bulmaya çalıştım ve şu anda başlıyoruz ilk videodan.
Baboş, Coca-Cola. Oh shit.
Ya Ben gülmemeye çalışacağım.
Baboş, baboş.
Siz gelebilirsiniz. Bu buza gitti lan.
Baboş.
Baboş düz duracak, ben biliyorum.
Pınar içtik. Oha!
Olamaz. Gerçekten olamaz.
Baboş.
Patlayacak.
Baboş. Coca-Cola.
İzledim yani. Özgeçmişimde vardı.
Baboş. Baboş.
Gülmeyeceğim. Patlamayacak değil. Az bir şey patladı, okey.
Baboş.
No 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 diyecek. Biliyorum.
Pepsi.
No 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 no. <laughs> Gerçekten güzel ya. Bu arada kanalın adı şuradan vereyim.
Baboş.
İzleyebilirsiniz siz de. Kanalın adı bu. DRV boşluk Cilipzi kanal.
Haboş. Baboş.
Devam.
Coca-Cola. Oh shit.
Ya niye her zaman bu videolar?
Baboş. Mini I am Blue.
Gitmeyeceğim dostum. Bana aynı videolar. Aa, dur, geçmeyi unutmuşum.
Mantenju. Hoba!
Ama
Vonatos, májteás,
bu sıkları nasıl yapıyorlar lan?
Oho, teljes.
Okey, ben gülmeyeceğim yani. Gülmeyeceğim, ona bakmayın.
Hoppá!
Ne zaman patlayacağımı biliyorum.
Baboş.
Mesela bu patlamayacak.
Üdítő ital.
Dedim abi.
Lipton.
Bu arada izlemedim. Düz duruyormuş. Ne gülerim ha.
Baboş. Pepetaboş.
Düz duruyor. Ya.
Orgobányi Pilnstein típusú világos sör.
Orada sabahki video yüklenmiş mi? Bir sizlerle bakalım. Sabah video yükledim çünkü. Aynen arkadaşlar, çatıdan kaçtım o videoda. İzlemeyi unutmayın. Ben yine mi kapat? Dur. Heh.
Orgobányi Pilnstein típusú világos sör. Ho-ho.
Oo. Bu patlamayacak diye biliyorum. Patlamayacak.
Szerintem mindenre jó válasz az, hogy Sik Show. Szóval ha szar kedved van, akkor Sik Show egy kicsikét, és akkor
Patlayacak. Abi ben nasıl? Neyse.
Mantenju.
Manyak yok.
Hoba!
Bebe.
Coca-Cola.
Patlamayacak. Coca-Cola'lar patlamıyor yani, ona gülmeye çalışmayın.
Skok.
Mountain Dew.
Manyak diyorum.
Hoba!
Evet.
Ó, Bambis, vonatos.
Aynı videoları veriyor bu arada.
Pattintos. Oho, teljes szívből harsai tej.
Uzay Bom.
Hoppá!
Habos, babos, szénsavas, üdítőital.
Bu arada izledim bu arada, gülmeyeceğim. Çünkü umursamayın.
Habos, babos.
Bu önceki video galiba.
Haboş, baboş.
Suya düşecek. Aynı video.
Oh shit. Haboş, baboş. Mini I am Brü.
Hayır. <laughs> Uzaya. Uzaya.
Haboş.
Baboş. Düz duruş.
Karıştık. Oha! Haboş.
Baboş. Patoş.
Başlattım dur.
Haboş. Başlattım dur.
Sarıyer boş.
Sonda bir küfür ediyordu sanki de neyse. Küfür ediyordu sanki ama neyse. No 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 no.
No, no, no.
Bu harbi güzel ya.
Habo.
Ne oluyor lan? Bitti video. Galiba kanaldaki video bitti. Değil mi? Bütün hepsini izledik mi lan? Ana hepsini izlemişiz lan. Hepsini izlemişler arkadaşlar. Abi her şeyi izlemişler. İzlemişiz. Ama çok iyi yapmış. Bir dakika hemen geliyorum.